Şa'ya aleyhisselam. Şa'ya aleyhisselamın soyu. Şa'ya bin Emuz veya Emsiya'dır. İsrailoğullarının Musa aleyhisselamdan sonraki durum ve tutumları. Şa'ya aleyhisselamın peygamberliği. Musa aleyhisselamdan sonra İsrailoğullarının başına bir hükümdar geçtikçe Yüce Allah ona doğru yolu gösterecek bir peygamber gönderirdi. Peygamber, kralla Yüce Allah arasında vasıta olur, dilediğini ona vahyederdi. İsrailoğullarına yeni bir kitap da inmezdi. Onlar için Tevrat şeriatinden başka şeriat olmazdı. Ancak Tevrat'a ve Tevrat'ın içindeki hükümlere uymakla emrolunurlar, masiyetten nehi, taatten bıraktıkları şeyleri yapmaya davet edilirlerdi. Zekeriya, Yahya ve İsa aleyhisselamların peygamber olarak gönderilişlerinden önce Sıddıka diye anılan hükümdar, İsrailoğullarının başına geçtiği zaman Yüce Allah Şa'ya bin Emsiya aleyhisselamı peygamber olarak göndermişti ki o İsa aleyhisselamla Muhammed aleyhisselamı merkebe binecek olanı ve ondan sonra da devenin sahibini size müjdelerim diyerek müjdelemiş, Muhammed aleyhisselamı tavsif ve tarif etmişti. İsrailoğulları bütün işlerinde Şa'ya aleyhisselamın emir ve nehilerine göre hareket eder, onu dinler, ona boyun eğerlerken Kral Sıddıka'nın hükümdarlığının sonuna doğru içlerinde yaramaz işler, bidatler çoğalmaya, büyümeye başlayınca Yüce Allah, Babil kralı Senharib'i altı yüz bin bayraklı meydanları dolduran ordularının başına geçirip İsrailoğullarının üzerine saldı. Babil kralı gelip Beytül Makdis'e, Beytül Makdis'in karşısına ya da Beytül Makdis meydanına konduğu ve Beytül Makdis'i kuşattığı zaman halk büyük ve şiddetli bir korkuya düştü. Hemen Yüce Allah'a tevbe ettiler ve döndüler. Allah da onların tevbelerini kabul edip düşmanlarının üzerine veba hastalığını musallat kıldı. Kral Senharib ile yanındaki beş kişi dışında hepsi ölü olarak sabaha çıktılar. Hükümdarla İsrailoğulları ölenlerin ordugahına gidip buldukları her şeyi ganimet olarak aldılar. İsrailoğullarının hükümdarı Babil hükümdarı Senharib'in ölüsünü arattıysa da ölüler arasında bulunamadı.
Onu arayıp bulmaları için hemen adamlar saldı. Arayıcılar Senharib'le içlerinde Buhtunnasar'ın da bulunduğu yazıcılarından beş kişiyi bir mağaranın içinde yakalayıp ellerini bağladılar. Onları hükümdarlarının huzuruna götürdüler. Hükümdar onları görünce Allah'a şükür içinde secdeye kapandı. Uzun müddet secdede kaldıktan sonra Senharib'e, "Ey Senharib, Rabbimiz sana, size gördün mü ne yaptı? Bizim ve sizin haberimiz yokken o sizi kuvvet ve kudretiyle öldürmedi mi?" dedi. Senharib, ben dağ beldelerimden çıkmadan önce bana Rabbinizin size yardım ettiği, ilahi rahmetiyle hep rahmet eylemiş olduğu haberi gelmişti. Fakat ben buna kulak asmamış, doğru yol göstericiye itaat etmemiştim. Beni şakavete, yaramazlığa düşüren ancak benim aklımın azlığı oldu. Keşke söz dinleseydim veya akıl etseydim de sizinle savaşmaya kalkmasaydım. Fakat şakavet ve yaramazlık bana ve benim yanımda bulunanlara galebe çaldı, dedi. İsrailoğullarının hükümdarı, Rabbül İzzet olan Allah'a hamdolsun ki size karşı dilediği şeyle bize yetti. Rabbimiz seni ve senin yanında olanları sana ikram olsun diye sağ bırakmadı. Seni ve yanındakileri sağ bırakması, ancak dünyada kötülükleriniz ve yaramazlıklarınız, ahirette de azabınız artsın içindir. Rabbimizin size ve sizin yanınızdakilere yaptığını gördüğünüz şeyleri gerinizdekilere haber vermeniz içindir. Sizden sonra gelecek olanları korkutmanız içindir. Böyle olmasaydı sizi de sağ bırakmazdı. Senin kanın ve senin yanındaki kimselerin kanları Allah katında maymunların kanından daha değersizdir dedikten sonra boyunlarına zincir geçirilerek yetmiş gün Beytül Makdis civarında dolaştırılmalarını muhafız kumandanına emretti. Onlardan her birinin her gün için yiyeceği ikişer arpa ekmeğinden ibaretti. Senharib, İsrailoğulları hükümdarına, öldürmek bize yaptığın şeyden daha hayırlıdır. İstediğin şeyi yap, dedi. Bunun üzerine hükümdar onların öldürülmek üzere zindana götürülmelerini emretti. Yüce Allah Şa'ya aleyhisselama, İsrailoğullarının hükümdarına söyle, gerilerindekileri Allah'ın azabıyla korkutmaları için Senharib ile yanındakileri salsın. Onlara ikramda bulunsun. Beldelerine ulaşıncaya kadar da kendilerini hayvan üzerinde taşıtsın diye vahyetti.
Şa'ya aleyhisselam bunu hemen hükümdara tebliğ etti. O da ilahi emri yerine getirdi. Senharib'le yanındakiler Babil'e varıncaya kadar gittiler. Babil'e vardıkları zaman halkı toplayıp ordularını Allah'ın nasıl yok ettiğini onlara haber verdiler. Senharib'in kahin ve sihirbazları, "Ey Babil kralı, biz sana İsrailoğullarının Rabbinin haberini de, peygamberinin haberini de, Allah'ın onların peygamberine neler vahyettiğini de anlatmıştık. Fakat sen bize itaat etmedin. İsrailoğulları Rablerinin yardımına mazhar olduklarından dolayı hiç kimsenin boyun eğdiremeyeceği bir ümmettir," dediler. Senharib yedi yıl daha yaşadıktan sonra öldü. Rivayete göre Senharib'den önce Babil hükümdarlarından Lifer'de yanında amcasının oğlu ve katibi Buhtun Nasar olduğu halde Beytül Makdis üzerine yürümüşse de Yüce Allah onların üzerlerine bir rüzgar salarak askerlerini yok etmiş, kralla katibi kaçıp kurtulmuştu. Bu kral oğlu tarafından öldürülmüş, o da sahibinin öldürülmesine kızan Buhtun Nasar tarafından öldürülmüştür. Şa'ya aleyhisselamın şehit edilişi. Yüce Allah, İsrailoğulları hükümdarı Sıddıka'nın ruhunu kabzettiği zaman İsrailoğullarının işleri bozuldu, alt üst oldu. Hükümdarlık işinde kıskançlığa, hatta birbirlerini öldürmeye kalktılar. İçlerinde azgınlık ve fesat baş gösterdi. Bir takım bidatlar da ihdas ettiler. Bidatları, şerleri çoğaldı. Allah'ın kitabını bir tarafa attılar. Peygamberleri Şa'ya yanlarında bulunduğu halde ona başvurmazlar, onun sözlerini ve öğütlerini kabul etmezlerdi. İsrailoğulları böyle olunca Yüce Allah Şa'ya aleyhisselama kavminin içinde ayağa kalk, diline vahyedeceğim buyurdu. Şa'ya aleyhisselam konuşmaya kalkınca Yüce Allah onun dilini vahiy ile konuşturdu. Şa'ya aleyhisselam İsrailoğullarına vaaz etti, öğütler verdi. Allah'ı hatırlattı. Tekzip ve muhalefet edecek olurlarsa azaba uğrayacaklarını söyledi. Allah'ın İsrailoğullarına olan sayısız nimetlerini sayıp döktü. Halden hale değişerek perişan olacaklarını hatırlatıp onları korkuttu. Konuşmasını bitirdiği zaman İsrailoğulları öldürmek için onun üzerine yürüdüler. Şa'ya aleyhisselam onların aralarından sıyrılıp kaçtı. Karşılaştığı ağaç kendisi için yarılınca ağacın içine girdi. Eteğinin ucu dışarıda kaldı. İsrailoğulları bunu görünce ağacı ortasından testereyle biçmeye başladılar.
Ağacı biçtikleri, kestikleri zaman ağacın ortasında bulunan Şa'ya aleyhisselamı da biçtiler, kestiler, şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bizler Allah'ın kullarıyız ve biz O'na dönücüleriz. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.